Herkese merhaba, ben Volkan İnanç. Sizlerin gayrimenkul danışmanıyım. Üçgül Cadde Suites, Adana çevre yoluna bir kilometre, Real'e bir buçuk kilometre uzaklıkta olan, aynı zamanda içerisinde iş merkezi bulunduran yaşam alanımızdır. Binamızda yirmi dört saat güvenlik hizmeti, ferah açık alanı, kamelya, barbekü, çocuk oyun alanı, basketbol ve futbol sahası, çift asansör, kapalı otopark, kapalı yüzme havuzu, saunası, buhar odası, etkinlik alanı ve fitness salonu ile sizlere konforu sunmaktadır. Dairemiz on dört katlı binanın on üçüncü katındadır. altmış beş metrekare alana sahip, bir artı bir, güney cephe, ferah açık mutfak, Siemens üçlü ankastre set, doğalgaz, kombili, parke, duşakabin ve geniş balkona sahip lüks dairemizde sizleri de görmek isteriz.